Azerbaycanlı binbaşı Doktor Nigar Azerbaycanlı binbaşı Doktor Nigar Panahova Türkiye git diyene kadar buradayız dedi.
Biz e, ne zaman git diyer, diyersiniz öyle o zaman gideriz. Biz e, Azerbaycan halkı olarak hep Türk halkının yanındayız.
Devlet ile millet arasına fitne sokmaya çalışanlara lütfen prim vermeyin. Depremi bahane ederek açıkça Türkiye düşmanlığı yapanlara asla kulak asmayın. Yani güçlendirme yapalım, şöyle yapalım, böyle yapalım. Yok. Sıfırdan başlamak suretiyle bin yedi yüz doksan yedi konutun inşa süreci hemen yarın başlıyor. Yasımıza, acımıza, toprak altında yatan canlarımıza hürmeti olmayan fırsatçıların sizi karamsarlığa sürüklemesine lütfen müsaade etmeyin.
Sayın Cumhurbaşkanı doğru söyledi. Karamsar olmayın. Devlet ile sizin aranıza fitne sokmaya çalışanlara fırsat vermeyin. Aslında bu millet buna hiçbir zaman fırsat vermez. Vermeyeceğinin en güzel tablosu da şu görüntüdür. Öyle bir güne geldik ki bu kadar olumsuzluklar yaşanırken bile milletimiz ferasetiyle birlikte dimdik ayakta durmaktadır. Keşke yaşanmasaydı, keşke olmasaydı diyoruz. Ancak bulunduğumuz coğrafya maalesef ki fay hatlarının üzerinde. Çantamızı alıp ülkeyi terk edemeyeceğimize göre bilimi kullanarak, hırsızlığı bitirerek, yatay mimari uygulayıp yaşayacağımız binalarımızı inşa edeceğiz. Biliyoruz şu anda hepiniz olmaz kardeşim. Bu ülkede ne hırsızlık biter ne yandaş kayırması biter. Bu ülkede temel kazıp mağara şeklinde kat inmeye çalışıp onu da kiraya vermeye çalışanlar bitmez deseniz de emin olun ki hepsi bitecek. Nasıl bitecek biliyor musunuz? Allah, Allah bela yazmaz, kul azmadıkça. Bu iki kelime aslında her şeyi anlatıyor. Geçmişimiz şanla şerefle dolu bir millet olarak dünya malının sadece dünyada kalacağını bilerek Allah'ın sancaktarlığını üstlenmiş bir millet iken mal ve para hırsı gözümüzü bürüdüğü anda mekanın sahibi cezayı hepimize keser. Sen istesen de istemesen de o doğru yola mutlaka dönersin. Ha, dönmüyor musun? Türk de olsak, bugüne kadar şanlı tarihimiz, şerefli geçmişimiz de olsa hiç fark etmez, Yüce Allah yok eder. Ayeti kerimeyi de unutmayalım. Nice kavimleri yok ettim. Görmez misiniz? Ve ayrıyeten Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde akıllanmaz mısınız? Ders almaz mısınız? Akletmez misiniz? Şeklinde de buyrulur.
altı Şubat gününe bu takvim yaprağının denk gelmesi de herhalde bir tesadüf değildir. Yani sadece bilim değil, dinimizle bize emredilenlerle birlikte bilimi dinleyerek yürümek zorundayız. Aynı ecdadımızın asırlar önce nasıl ki cihana hükmettiği gibi bilimi kullanarak İslam'ı uygulayıp ancak bu soygun düzenini, mal hırsını, kira azgınlığını bitirebiliriz. Yoksa bunun dışında özümüzü unutup özümüze dönmeyi reddedip iki yüz bin liralık daireye iki milyon lira istemeye devam edersek, hatta bu parayı euro dolar cinsine çevirdiğinizde İngiltere'den tarihi bir kale satın alındığını, İspanya'dan bir köy satın alındığını veya dolar cinsinden Amerika'da bin metrekare üzerine kurulu deniz kenarından bir malikane satın alınabildiğini göz önünde bulundurmazsak, bir mala ederinden çok çok fazla para isteyip rant elde etme peşine düşersek, iki bin liralık kiralara on bin lira, hatta afetten kaçanlar oldu diye yirmi bin liralara çıkartmaya devam edersek, emin olun o fay hatları her gün biraz daha kırılacak ve suçsuz insanlar da bu işin suçlularının yanında cezayı çekmiş olacak. Dün Sayın Süleyman Soylu bile bu duruma adeta isyan etti. Çünkü isyan edilmeyecek gibi değil. Devlet hangi birine koşacak? Çevre illerde kiralar almış başını gitmiş. Hazır fırsat. Afet bölgesinden kaçan ve zaten yeteri kadar üzüntü çekmiş, hayati tehlike atlatıp malını mülkünü kaybetmiş, ailesinden insanları kaybetmiş vatandaşlarımıza böyle bir kira zulmü daha görülmemiştir. Bunun için diyoruz ki millet olarak geçmişimizi hatırlayıp artık özümüze dönme vaktimiz çoktan gelmiştir. Dünya malının dünyada kalacağını, mülkün sahibinin yalnızca Yüce Allah olduğunu unutmaya devam edersek maalesef ki belalar peşimizi bırakmayacaktır. Biraz da kendimize öz eleştiri yapmak istedik. Çünkü devletimiz her yere yetişemez. Bu öz eleştiriyi zaten dün itibariyle Sayın Süleyman Soylu da yaptı. Biz de buna istinaden o bölgede evini kiraya vermeye çalışanlar için de bir düşünme fırsatı belki sunmuş olduk. Bundan dolayı böyle bir büyük afette yara almış, acı çekmiş insanlarımıza gözümüz gibi bakıp koruyup kollamamız gerekirken acımasızca yaklaşırsak her şeyden önce can kardeşlerimize haksızlık etmiş oluruz. Azerbaycan'ın ve diğer Türk devletlerinin bu dönemde kendilerini nasıl da paraladıklarını, ne şekilde destek verdiklerini, canla başla mücadele ettiklerini, ülkelerini bırakıp buraya gelip Sahra Hastanesi'ne varıncaya kadar kurup mücadele ettiklerini izledik. Hepsinden Allah razı olsun diyoruz. Biz Türk dünyası olarak dünyanın en asil milletiyiz. Ancak bugünkü koşullarda yürüme şansımız hiç yok. Özümüzde nasıl merhametliydiysek, nasıl dünya malına önem vermiyorduysak yine aynı şekil olmak zorundayız. İşte o zaman devlet millet el ele aşılamayacak hiçbir sorunun olmayacağını da belirtmek isteriz. Nitekim devletimiz büyük bir refleks göstererek gerek maddi anlamda gerek milletimizi açıkta bırakmamak için çok hızlı hareket ederek yarın itibariyle Sayın Cumhurbaşkanı'nın da duyurduğu üzere binaların inşaatına hemen başlanacak. Ama devlet yetkililerinin verdiği mesajlara baktığımızda ve gazeteci arkadaşlarımızdan da edindiğimiz bilgilere göre bu son afetten sonra devletin artık çok daha katı kurallar koyacağını, Özellikle TOKİ'nin daha fazla sahada olacağını öğrendik. Bundan sonra yaşanacak herhangi bir sallantıda yapılacak binaların yıkılmaması, zarara uğramaması için çok katı kuralların getirileceğinin bilgisini aldık.
Bizden sonraki nesiller bir daha bu tabloyla karşılaşmayacak şehirlerle buluşacaklar. Biz bu sözü her yerde verdik. Sayın Cumhurbaşkanımız bu sözü her yerde verdi. Ve biz bu sözü her yerde yaptık. Her yerde gerçekleştirdik Allah'ın izniyle. Yine aynısı gerçekleşecektir.
Akabinde başta İstanbul olmak üzere riskli bölgelerde bulunan yapıların hızlı bir şekilde yeni bir denetim mekanizmasının kurulup olası bir sallantıda risk taşıyan binaların derhal hiç vakit kaybetmeden yıkılıp yerine yenisinin inşa edilmesi için birçok yol haritası masada ve hayata geçirilmesi planlanıyor. Biliyoruz ki şu anda İstanbul'da oturan vatandaşlarımız şunu diyordur: Artık İstanbul için çok geç. Geri dönüş yok. Maalesef bu konuda bizler de öz eleştirimizi defalarca yaptık. Keşke bu binalar, özellikle gökdelenler riskli bölgelere dikilmeseydi. Bundan dolayı da İstanbul'un nüfusu bu kadar patlatılmasaydı. Yabancılara mülk satışı hiç yapılmasaydı. Hele ki İstanbul gibi dünyanın en kritik bölgesinde böyle bir işe imza atılmasaydı. Bunları anlatıp öz eleştirimizi zaten yapmıştık ve yapmaya da devam edeceğiz. Ancak bu demek değildir ki biz İstanbul'dan vazgeçelim, herkesi kaderine terk edelim, devlete hiçbir şekilde güvenmeyelim gibi bir şey söz konusu bile değil. Bu konuda susmadık, sizlerden aldığımız cesaret ile de susmayacağımızı bir kez daha belirtelim. Afet yaşanacak diye ecdadımızın bize en büyük mirası olan İstanbul'u elbette ki terk edecek değiliz. Terk edecekse haksız yere buradan toprak satın almış, mülk satın almış, alelacele dayanıksız yapılmış binalara yerleşen yabancılar terk edecek. Sayın Bahçeli'nin İstanbul için dün itibariyle verdiği mesaj çok önemlidir. Grup toplantısında şunu dedi: İstanbul için hali hazırdaki bütün felaket senaryolarını değerlendirip acil bir şekilde tedbir alınması gerekiyor. Bunun anlamı İstanbul'da şu anda masaya yatırılmış durumda. Nitekim az evvel de dediğimiz gibi aldığımız bilgiler de bu yöndedir. Özellikle eski yapılar hızlı bir denetime sokularak gereken neyse o yapılacaktır. Dikilen gökdelenlere ne olur? Bunu şu anda kestiremiyoruz. Devletin mutlaka bunlara da bir çare bulacağını düşünüyoruz. Çünkü artık bu konu devlet yetkililerin verdiği mesajlara da bakılırsa masaya yatırılmış durumda. İstanbul'da oluşabilecek bir hasar bütün Türkiye'yi baştan aşağı yıkma niteliğindedir. Sebebi ise bütün Türkiye'nin vergisinin yüzde altmışından fazlası İstanbul'dan toplanıyor. Bunun için devletimiz hızlı bir şekilde refleks vermek zorundaydı. Son yaşadığımız bu üzücü olaydan sonra da bunun bir milat olacağını ilerleyen günlerde daha net bir şekilde göreceğiz. Kimse karamsarlığa kapılmasın. Devletimiz büyüktür. El birliğiyle devletimizin üzerinde de millet olarak bizler baskımızı arttırarak bir an evvel riskli bölgelerin risk bölgesi dışına çıkartılması, riskin ortadan kaldırılması için elimizden ne geliyorsa onu yapmak zorundayız.
Devlet ile millet arasına fitne sokmaya çalışanlara lütfen prim vermeyin.